Merhaba, hoş geldiniz. Bugün güneş enerji sistemlerinde eğer çatıya bir montaj yapmıyorsak veya sabit bir yerin üstüne montaj yapmıyorsak ve panelin eğimini ayarlamak bizim elimizdeyse buradaki montaj açılarımızın neler olabileceği ve nasıl olması gerektiği hakkında konuşacağız. Öncelikle bildiğimiz şey, bir panelden en iyi verimi alabilmek için o panelin güneşe 90 derece, yani güneş ışınlarını mümkün olduğunca dik alması gerektiği. Bunu sağlamak için de iki tane açımız var. Bunlardan bir tanesi panel eğim açısı, yani panelin yere yaptığı açı. Buna İngilizce'de tilt angle deniyor. İkinci açımız ise azimut açısı. Azimut açısı panelin nereye baktığını anlatıyor. Azimut açısı bir noktanın güneye olan açısal yönünü veriyor. Ve bizim tanımlamalarımızda bu batı, tam batı yönü artı 90 derece, tam doğu yönü ise eksi 90 derece. Yani biz panelin azimuta göre atıyorum eksi 5 derece olması gerektiğini söylersek panellerimiz 5 derece doğuya dönük oluyor. Artı 5 dersek 5 derece batıya dönük oluyor. Azimut açımız kısaca bu. Ve bize anlatılan şey şu şekilde. Azimut açımız güneş panelleri için daima sıfır olmalı. Daima gerçek güneye bakmalı. Gerçek güney dediğimiz şey ne? O ise pusulamızın gösterdiği güney değil. Pusulamızın gösterdiği güney bizim manyetik güney veya manyetik kuzeyi gösteriyor bize. Ama biz ise gerçek güneye panelimizi baktırmamız lazım. Bunu nasıl kabataslak hesaplayabileceğinizi veya bulabileceğinizi biraz sonra göstereceğim. Ya da eğer illa şeyle yapmak istiyorsanız bir cep telefonu aplikasyonuyla veya manyetik sapmayla da yapabilirsiniz. Öncelikle basitçe panelin yere yaptığı açının nasıl hesaplandığından bahsedelim. İki tane örneğimiz var. Bir tane İstanbul, bir tane Adana. İstanbul 41. paralelde ve panelimizin yaz için düzgün bir açı yapmasını istiyorsak 41 eksi 15 yapıyoruz ve yaz için panelimizin 26 derecede durması gerektiğini söylüyoruz. Kış için ise 15 derecelik bir artı yapıyoruz. Eğer yaz ve kış panelimizin açısını değiştirmeyeceksek bunu Paralelimizle aynı yapıyoruz. Yani İstanbul'da yaz ve kış panel sabit duracak ise optimum bir açıda ayarlamak istiyorsak 41 derecede ayarlıyoruz. Adana için ise yazın 22, kışın 52. Eğer optimum derece istersek bunu 37 derece olarak ayarlıyoruz. Ben şahsen bu açıyı ayarlarken biraz kışı düşünüyorum. Yani panelinizin açısını ne kadar yükseltirseniz sisteminiz kışın o kadar daha verimli çalışacaktır. Yazın ise verimi o kadar düşecektir. Ama sizin için kış verimi yüksekse mümkün olduğunca İstanbul için konuşursak 56'ya yaklaşın. Yaz önemli ise 26'ya yaklaşın. Ben burada daima off-grid bir sistemde 41 dereceden ziyade İstanbul için bir 5-6 derece daha fazla, 45, işte 47 gibi bir derecenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama bu benim kullanımımla ve yerimle alakalı. Ve off-grid bir sistemde eğer yaz ve kış bu panel açılarını değiştiremiyorsanız, değiştirme şansınız yoksa kışın biraz daha performanslı olması için işte 6 paneliniz varsa üstüne 2 panel daha eklemeniz daha iyi bir çözüm olabilir. Çünkü bu açılarla eğer uğraşmak veya bu şekilde modüler bir sistem yapmak daha fazla bir maliyete çıkacaksa onun yerine iki panel alınması yine size aynı sonuca çıkartacaktır. Ama bu dediğim gibi 6 panel kullanıyorsanız 2 panel alırsanız 3 aşağı 5 yukarı bu açı işini kurtarırsınız. Gelelim azimut açısına. Azimut açısı ne demiştik? Panelin güneye yaptığı açı. Ve bu güneş panelleri için sıfır olması lazım. Bunu eğer şey olarak hesaplamak istemiyorsanız panelin üstüne şu şekilde koyacağınız bir karton parçasının üstüne yapıştıracağınız uzun bir obje, 90 dereceyle yapıştıracağınız bir objenin gölgesine bakmanız gerekiyor. Ama gölgesine bakmanız gerekiyor derken burada önemli bir nokta var. Öncelikle tam öğle saati, yani güneşin tam en yüksek olduğu noktada Bu gölgeye bakmanız ve bu gölgeye göre ayarlamanız gerekiyor. Bunu timeanddate.com'dan bakabilirsiniz. Tam öğle ne zaman oluyor diye. Bu birinci şansınız. İkinci şansınız ise öğle namazı saati 3-5 dakika farkla tam bu saate denk geliyor. Öğle namazı saatinde bu şekilde yapacağınız bir aparatla bu kapağın sağına ve soluna hiçbir şekilde gölge düşürmediğiniz takdirde azimut açısını sıfırlamış olursunuz. Yukarı ve aşağı yapacağınız gölge ise o panelin o gün için durabileceği en mantıklı eğim açısıdır. Onun için eğim açısını hiçbir zaman bu gölgeden hesaplamamanız gerekir. Eğim açısını daima nereden hesaplamanız lazım? Bir açı ölçerle veya dijital bir açı ölçen bir cihazınız varsa onunla hesaplamanız daha yerinde olacaktır. Time and Date sitesindeki örneğimiz, bir daha bakalım. Burada ya bir yanlış anlaşılma olmasın. Her noktanın güneşin en yüksek olduğu nokta her gün değişir, zamanı değişir ve İstanbul'la Ankara'nınki aynı değildir. Yani siz burada baz almanız gereken 12.48 değil. Önemli olan değer 12 Kasım 2020 için 12.48 olması İstanbul için. İstanbul'umuz nerede? Nerede yazıyor? İstanbul yukarıda yazıyor. Buradan herhangi bir şehir yazıp ondan sonra o şehrin o günkü zamanına bakabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bu şekilde basit pratik bir yöntemle panelin optimum açısını hesaplayabilirsiniz ve bu şekilde montaj yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sorunuz varsa aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yardımcı olabildiğim kadar cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.